Sayın Genel Başkan, ben halihazırda Türkiye Cumhuriyeti Bolu Belediye Başkanı olarak görev yapmaktayım. on dört Mayıs iki bin yirmi üç tarihinde yapılması kuvvetle muhtemel, ülkemiz için ve benim için de son derece önemli olan altılı masa olarak kamuoyuna takdim edilen yapılanmanın şahsımı daha iyi tanıyabilmesi için bu mektubu altı değerli genel başkanımız ile paylaşmayı uygun buldum. Bu mektup göreve talip olma ve aynı zamanda meydan okuma metnidir. Daha dokuz ay önce yapılan genel seçimde C H P İYİ Parti oy toplamı belediye sınırında yüzde otuz dört, Parti M H P oy toplamı ise yüzde altmış üçtü. Ben bu tabloya rağmen bu seçime girdim ve yüzde elli üçe kırk beş oranıyla bu seçimi kazandım. Bu net olarak şu anlama geliyor. Yani ben AK Parti ve M H P seçmeninden de yoğun bir destek almışım. Oy almışım. Böylelikle yaklaşık yirmi yıl sonra da belediyeyi de geri almış olduk. Şu an görevimin, yani belediye başkanlığı görevimin yaklaşık dört yılını tamamladım. Her türlü hükümet baskısına rağmen gerçekleşen gelirinin iki katı kadar borçla teslim aldığım Bolu Belediyesi'nin borcunu gerçekleşen gelirin, yani kasaya giren gelirin yüzde kırkı oranına çektim. Şu anda sokaklarında dilenen kimsenin kalmadığı tek şehir Bolu'dur. Bolu'da bir tane dilenci bulamazsınız. Takdir sizlere ait olmak üzere. Erdoğan'a karşı benden daha çok seçim kazanmış, Atatürk ilkelerine sonuna kadar bağlı, gerçek bir Türk milliyetçisi aday bulursanız ona bir sözüm yok. Ama yanlış bir tercih sonrasında kaybedilecek bir seçim yaşanması halinde Türk milletinin ve gelecek nesillerin sizi vicdanlarında yargılayıp nasıl bir vicdani hüküm vereceklerinin takdirlerini de sizlere bırakıyorum. Artık seçim tarihi belli oldu. Altılı masa olarak topluma taahhüt ettiğiniz ortak adayı açıklama vakti geldi. Özellikle Sayın Kılıçdaroğlu'nun tarif ettiği aday tiplemesi tamamen bana uymaktadır.